Boşanmaktan vazgeçmenin getireceği faydalar şunlardır. 1. Kişi boşanmaktan vazgeçtiği takdirde Allah'ın takdirini kazanır. Zira nefsinin hoşuna gitmese de salih çocuk yetiştirmek ve toplumun ahlakını korumak için eşinin sıkıntılarına katlanmak Allahu Teala'yı memnun eden davranışlardandır. 2. Cennete girmeye ehil olduğunu ispat etmiş olur. Zira insan cennete ehil olduğunu ispat etmek için dünya imtihanına tabi tutulmuştur. Allah için her türlü sıkıntıya katlanabileceğini ve Allah için her türlü insanla beraber yaşayabileceğini ispat eden kişi cennete girmeye hak kazanacaktır. Allah için eşinin sıkıntılarına katlanan kişi de bu hakka nail olacaktır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kadınlar çocuklarını karınlarında taşırlar, doğururlar ve onlara merhamet beslerler. Bunlar bir de uyumlu hareket ederek eşlerine eziyet vermeseler ve namazlarını kılsalar cennete girerler buyurmuştur. 3. Nefsine göre hareket etmediği için en önemli vazifesi olan nefis terbiye vazifesini yerine getirmiş olur. Zira insan öfke, kıskançlık, uyumsuzluk, geçimsizlik gibi kötü huylarını terbiye etmekle mükelleftir. Nefsinin bu arzularına rağmen sakinleşen, Allah rızası için sevmediği kişiyle yaşamaya devam eden kişi nefsini terbiye etmiş olur. Zaten tüm olumsuz durumlar aslında nefis terbiyesinin gerçekleştirilmesi için kişiye verilir. Zira insan olumsuz durumlarla karşılaşmadan nefsinin asıl halini anlayamaz. Tespiti yapmadığı için de onu düzeltmek için mücadele edemez. Bu zaviyeden bakıldığı takdirde evlilik sırasında karşılaştığımız her türlü hoşumuza gitmeyen durum, kendi nefsimizin asıl halini tespit ve onunla mücadele etme adına büyük bir avantajdır. Zira bu hallerimizi düzeltmeden ölürsek, bu halimizde direkt cennete girmemiz pek mümkün olmayacaktır. 4. Şeytanın galip gelmesini engelleme, şeytanı haksız çıkarma vazifesini yerine getirmiş olur. Zira Allahu Teala şeytan düşmanınızdır. Onu düşman edinin ve galip gelmemesi için mücadele edin buyurmuştur. Eşinin sıkıntılarına katlanıp boşanmayan kişi, insanları birbirine düşman edeceğim iddiasını boşa çıkarıp şeytanın yenilmesini sağlamış olur. 5. Allahu Teala'nın tokadından korumuş olur. Zira Allah'ın boşanma sebebi olarak kabul etmediği bir sebepten dolayı boşanan kişi Allah'ın gazabına uğrar. Bu gazabın dünyaya bakan kısmı kalan ömründe huzurlu bir hayat yaşamamaktır.
Ahirete bakan kısmı ise cennetin kokusunu bile alamamaktır. 6. Evdeki problemleri çözme imkanı elde eder. Zira evin içindeyken problemi çözmek imkanı vardır. Evin dışındayken ise evin içindeki problem çözülemez. Evin içindeki problemlerden haberdar olup çözme imkanı varken onları çözememek insana boşanma sebebi olan rahatsızlıklardan daha fazla eziyet ve rahatsızlık verir. 7. Çocukları mağdur olmaktan korunmuş olur. Zira boşanmadan en çok etkilenen kişi çocuktur. Boşanan kişinin çocukları aile mutluluğundan mahrum kalır. Bunun anne babası boşanmış denerek çocuk sokakta, okulda, arkadaşlar arasında kınanır. Anne ya da babasından öğrenmesi gereken konulardan mahrum kalır, eksik bilgiyle büyür. Evlenme zamanı talip olduğu aileye karşı mahcup olur. Evlenme töreni eksik olur. 8. Yalnız kalmaktan kurtulur. Zira yalnızlık küs bir kişiyle beraber kalmaktan daha kötü bir durumdur. Yalnız kalan kişi şeytanın ve cinlerin baskısına maruz kalır. Tek başına yemek yer, hastalansa yardım edecek kimse bulamaz. 9. Boşanmanın ardından başlayacak ve en azından 4 ya da 5 yıl sürecek bunalımdan ve bu bunalımın ortaya çıkaracağı yanlış tavırlardan korumuş olur. Zira insan boşansa bile eşinin sevgisini ya da eşine kırgınlığını hemen içinden atamaz. Eşiyle konuşup duygularını açıklayamadığı için de yıllar boyu kendisiyle konuşur. Bunu kullanmak isteyen şeytan da her yalnız anında bu düşünceyi aklına getirip onu taze tutmaya çalışır. Bu da kişinin bunalım halinin uzun süre devam etmesine sebep olur. Eşler evli oldukları zamanlarda genellikle bu kızgınlıkları ya da kırgınlıkları birbirlerine sarılarak ya da alttan alarak atlatabilirler. Ancak ayrılmış eşler bunu yapamadıkları için bu hal ile yaşamaya devam ederler. Bu da diğer halden daha ızdırap verici ve moral bozucu bir durumdur. 10. Günahlardan korunur. Zira yalnız kalan kişi etrafında engelleyecek ya da mahcup olacak kimse olmadığı için daha kolay günaha meyleder. En azından haram olan şeylere rahatça bakar. 11. Toplumun aile yapısının bozulmasına sebep olmak günahından korunmuş olacaktır. Zira boşanan kişi toplumun sağlıklı şekilde ayakta kalması vazifesine zarar vermiş olur ki bundan kaynaklanan günahlardan ona da pay verilir. 12. Boşanmadan etkilenecek kişilerin gıybet ve iftira günahına girmesine vesile olmaktan korumuş olur.
Zira genellikle toplum acaba ne yaptı da boşanmaya sebep oldu diyerek boşanan kişinin gıybetini yapar ya da kendi çocuğunu haklı göstermek için iftira atar. Boşanan kişiler bu günaha vesile oldukları için onların kazandığı günahın aynısını kazanmış olur. Zira sebep olan yapan gibidir. 13. Bir sürü kişinin birbirine küs hale gelmesine vesile olmaktan korunmuş olur. Zira kişi boşanınca düne kadar birbirleriyle görüşen aileler genellikle birbirlerine küserler. Bu küsmenin vesilesi eşler olduğu için küsme günahından onlar da nasibini alır. 14. Toplum tarafından kınanmaktan korunmuş olur. Zira boşanan kişilere genellikle toplum bir kadını ya da bir erkeği bile idare edememiş gibi sözlerle kınar ve beceriksiz olarak bakar. Bu da kişinin itibarını sarsar. Toplum içine rahatça çıkıp dolaşmasını engeller. 15. Çocukların değerlere inancını yitirmesine sebep olmaktan korumuş olur. Zira anne babasından affedici olmak gerek, en gıcık insanla bile Allah için beraberliği devam ettirmek gerek gibi sözler dinleyen çocuk, boşanma sürecindeki anne babanın kötü yaklaşım tarzlarını görünce, bu değerler çok faydalı olsaydı onlar gereklerini yerine getirdi diyerek söylenen değerlere değer vermeyi bırakır. 16. Evlenmekten nefret etmek, anne ya da babasından nefret etmek, anne babasına inat olsun diye yanlış işlere meyletmek gibi çocuğun yanlış davranışlar içine girmesine vesile olmak günahından korunmuş olur. Zira boşanan kişilerin çocukları genellikle bu tavırlara meyleder. 17. İleride çocuklarının başarısını, mutluluklarını ve dertlerini paylaşmaktan mahrum kalmamış olur. Zira boşanıp çocuklarından ayrı yaşamak zorunda kalan kişi, dışlandığı ya da dışladığı için yetişmeler için yıllarca fedakarlık yaptığı çocuklarının mutluluklarına ortak olmaktan mahrum kalır. 18. Torun sevgisinden mahrum kalmamış olur. Zira boşanıp çocuklarından ayrı yaşamak zorunda kalan kişi, dışlandığı ya da dışladığı için torunlarını görmez. Bu da ihtiyarlık zamanı en önemli ihtiyaçlarından biri olan torun sevgisinden mahrum kalmasına sebep olur. En azından 2 ya da 3 yıl sürecek olan resmi boşanma sürecinin sıkıntılarından korunmuş olur. Zira çekişmeli boşanmalar en az 2 yıl sürmektedir. Bu da bir ya da birkaç günlük sıkıntıdan kurtulayım derken en az 2 yıl aynı sıkıntıyı tekrar tekrar yaşamaya ve bu süreçte mutlu olmaktan da mahrum kalmaya sebep olur. 20. Mahkemede başkalarının yanında mahrem şeylerini konuşup günahlarının ya da mahrem şeylerinin başkaları tarafından bilinir hale gelmesinden korunmuş olur.
Zira eşler kendilerini haklı göstermek için en mahrem konularını bile mahkemede açıklar. Bu da mahremiyetime zarar verdi ya da sırrımı korumadı diyerek boşanan çiftler için hem zıt bir durumdur hem de onur kırıcı ve itibar sarsıcı bir durumdur. 21. Kendini haklı göstermek için mahkemede söylenecek yalan ve iftira günahından korunmuş olur. Zira eşler haklı çıkıp nafaka almak ya da nafaka vermemek için çoğu zaman yalana başvurur. Yalan ise hem haramdır hem de insanın itibarını zedeleyen bir davranıştır. Bunu yapan kişi biraz maddiyat elde etse de ahiretini berbat etmiş olur. Burada şunu hatırlatmakta fayda vardır. Allahu Teala ahirette medeni kanuna göre değil, Kur'an ile beyan ettiği kurallara göre kişileri değerlendirecektir. Belirlediği kurallara göre hakka tecavüz eden kişiden hakkı alacaktır. Bu hakkı bana yaşadığım devletin kanunları verdi beyanını kabul etmeyecektir. Zira Allahu Teala, ey müminler, Allah'ın kurallarına göre hüküm verin, hareket edin emrini vermiştir. 22. Nafaka gibi uzun süreli bir sıkıntıdan korunmuş olur. Zira nafaka hem kadın hem de erkek için sıkıntılı bir süreçtir. Erkek için uzun süre nafaka ödemek zorunda kaldığı için sıkıntılı bir süreçtir. Kadın için ise sevmediği erkeğe muhtaç yaşamak, nafakasını ödemediği takdirde sıkıntı çekmek, sevmediği erkekle nafaka sebebiyle yüz göz olup kavga etmek, aldığı nafakanın caiz olup olmaması ve gönül rızasıyla yapılmayan yardımdan kişi fayda bereket görmez konuları sebebiyle sıkıntılı bir süreçtir. 23. Haksız kazanç elde etmek günahından korunmuş olur. Zira boşanan eşler mal taksimi derdine düşer. Medeni kanunu yaptığı paylaşıma göre hareket ederler. Böylece hak ettiklerini zannettikleri malı elde etmeye çalışır. Oysa mümin medeni kanunlara göre değil, ahirette vereceği hesaba göre hareket etmelidir. Zira Allahu Teala kendi kurallarına göre kişi hakkında hüküm verecektir. Bu kurala göre de kişi bizzat kazandığı ya da evlenirken şart koştuğu şeyin sahibidir. Bundan fazlası kişiye helal değildir. 24. Yeni bir insanla evlenip aynı tecrübe yaşamaktan ve bununla ilgili bir sürü masraftan korunmuş olur. Zira kiminle evlenirse evlensin, şeytan ve imtihan olduğu sürece aynı olmasa da farklı sıkıntılarla karşılaşacaktır. Madem ki yeni kişiyle evlense de aynı imtihanlar olacaktır, öyleyse bilip tanıdığı kişiyle bu yolculuğa devam etmek daha kolay ve daha az masraflı olacaktır.